Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahne leke fetvan mübina li yafira leke Allahümme ve ma tehara ve yutimme Menime aleyke ve Yehdike sırata müstakime ve yansurak Allahu nasran azize huvelle zenzele Sekine Tefi kulubil müminine li yezdadu imanen meya imanihimim. Ve lillahi semavati vel azzi ve kan Allah valimen hakim. Li yudhilel mü'minin vel mü'minati cennatin tecimin tahtiyelen haru halidine fiha ve yükefiranhum seyyatihim. Ve kane zalike indallahi fevzen azim. Ve yuazibel münafıkine vel münafikati vel nevel vel müşrikati zannine billahi zannesev. Aleyhim dairetü sev ve qadim aleyhim ve le'anehüm ve le cehennem ve saat mesir ve lillahi cünü semavati vel ve ve kan Allah vazi zeni hakim inna esenak şahide ve şirah ve nizir li tut billahi ve resulih ve tu ve tu ve tu sebiuh bukrat ve İnne lezine yubaion eke, inne ma yubaion Allah, yedullah efek ayedihim, femenneke sefein, inne ma yin kuşu ala nesye, ve menefabimahede alehiullah efeseyutihe can azim. Se kulukel muallefune inne rabişiğal etnem waluna vehluna fistafillem. Se kuluna bi esnetim, malesefi kulubihim. Kul fe men yemliku lekum min şey'en in irade bikum darran ev irade bikum nefa. Bel kana Allah bima ta'melun habir. Bel zannen tüm elleyin kalibe resuli vel mukminun ila ehlihim ebede ve zuyne zalike fi kulubikum ve zannen tüm zannes ve kuntum kamen buram ve mellem yumin billahi ve resulihi fe inna atidna lil kafirin sa'ir ve lillahi mulku semavati vel az yafiru limen yesha ve yuazibu men yesha ve kana allahu gafurur rahim se kulul muallifun <Sessizlik> izen talaktum ila ganimeli tehuzu ve zerunen tebiikum yurizuna eyubedlu kalam allah Kullen tetebiyune ki zalikum min kabli feseye kulune bel tasudune ne bel kanu la yefkahune illa kalile. Kullil muallefine min el arabi setudavne ila kamin ulibesin şedidin tukatilune hum Fein tuti yutikumullah ve can hasene ve in tevellev ki ma tevelley tüm min kabli yuazib ki maza ben elim. Leyse alel ama haracı enfin ve la alel aracı aracı ve la alel merizi haracı. Ve me ve resulehu yudhulu cennatin tecimin tahtiyel harı ve me yetevelle yuazib azaben elim. Le kad raziyallahu anil mu'minine iz yubayune ke tahte şecereti fe alime fenzele fi kulubihim fenzele aleyhim ve sabihum fetsan karib ve meganime kesirate yehuzune ha ve kan Allahu azizen hakim ve adekumullahu meganime kesiraten tehuzune ha fe acelelekum azihi ve kefe ediyen nasiyankum ve li ne ayetel lil mü'minine ve ihtiyeküm sıratan müstakimem. Ve uhra lem taksiru aleyha katihatallahu biha ve kanallahu ala kulli şeyin kadir Ve lev katelekümü lezine keferu levül edbara sümela yecidune ve liyevvela nesirem. Sünnet Allah ile min kabli ve lentecideli sünnetillahi tebdilem ve huvellezi kefe diye hüman küm ve diye küman hüm bi batni badi en asfira küm aleyhim ve Allah bi ma tamelu ne besir ve saddu küm anil mescidi harami ve l hediye makufen e yebluga mehille ve levler icalü müminun ev nisai müminatü lem çalemühüm en fetusi ve küm minhum meyarratüm bi gari ilmi Li yudhile Allahu fi rahmeti men le tezeyyelu le azabne lezine kefer <Sessizlik> minhum azaben elim. İz ceale lezine kefer fi kulubihim el hamiyet ya hamiyet el cahiliyet fenzele Allahu sekine cehu ala rasulih ve mu'minine ve zemmehum kelimete takva. Ve kanu hakka biha ve ehliha. Ve kana Allahu bi şeyin alim. Lekad sadek Allahu ve Resuluhu bil hak le tec'ulun el mescid el harame inshallah ve aminine mualliqine ru secum ve mukasserine la tehafun fe alime malem cali mufexialem induni zalike fet san karib ve velazi arsele bil huda ve dinil hak li yusrah wal dini kulli ve ki fa billahi şehid Muhammedur Resulullah ve lezine meyahu eşid dayu alel küffari rahamayuhu beynehüm terahüm rukeen sücede yepçeğune fadne min Allahi ve rızana. simahüm fi vücuhim min eseri sücudu zalike meselühüm fil tevrati ve meselühüm fil İncilim. ke zerğin araca şatehü fe azerahü festaleza festevala suhihi vücubu zurağı Liyazabi hümül küffar ve Allahu lezine amenü amelü <laughs> salihat min mafirat ve ecran azim. Sadaqallahu lazim.